Karışımımız var. Narı da çekirdeğiyle yiyoruz tabii. Bir de
Narı az koymuşsun sanki, değil mi?
Evet.
evet,
Evet, birazcık az koydum.
Birazcık az koy. Peki bulguru nasıl koydun? Önceden haşladın.
Evet, öncesinde birazcık haşladım <clears throat> ve daha sonrasında içerisine ekledim. Yani bulguru haşlarken herhangi bir yağ vesaire kullanmadık.
Hiçbir şey koymadın.
Sadece suda, evet,
oldukça sağlıklı.
Bir de çektire çektire pişirdin.
suyunu çektire çektire pişirdik aslında haşlamak yerine.
Normal aslında yapar gibi yani.
Evet ve kabak çekirdeği.
Ve kabak çekirdeği koymuş hocam içine. Ne kadar zevkli değil mi yapılmış bir salata bence.
Valla kabak çekirdeği özellikle de şimdi aklıma erkekler için geliyor. Hani mesela 40'lı yaşlardan sonra erkeklerin prostatları biraz büyümeye başlar. Kabak çekirdeği de onlar da günde böyle 10-15 gram kabak çekirdeği yararlı. Bu salatayı da görünce kabak çekirdeği deyince aslında lezzetli, güzel, erkekler için de oldukça sağlık yararlı.
Faydalı.
Evet.
Tabii prostat için.
Hayır.
Domates de var. O da birçok yararı var. Anti-aging'de, kalp sağlığı, tansiyon, aynı zamanda kanserden korunmada.
Hı hı.
Domatesi bile haftada 3-5 adet tüketseniz yetiyor ki bizim domatesimiz, salçamız var Türkiye'de.